NASA ekipleri büyüklüğü neredeyse dünya kadar olan ve yarısının lavlarla kaplı olduğu düşünülen bir öte gezegen keşfetti. NASA'nın ötegezegenlerin keşfi için kullanılan Transiting Exoplanet Survey Satellite isimli uydusu yaklaşık 6 senedir görevde ve çok sayıda gezegenin keşfedilmesini sağladı. Transiting Exoplanet Survey Satellite uydusunun son keşfi ise geçtiğimiz günlerde duyuruldu. NASA tarafından paylaşılan bilgilere göre, uydu büyüklüğü hemen hemen dünya kadar olan ve yaklaşık olarak bizim güneşimiz büyüklüğünde bir yıldızın etrafında dönen yeni bir gezegen keşfetti. Yarısı lavlarla kaplı olabilir. HD 63433 d olarak adlandırılan gezegen, her ne kadar boyutu sebebiyle dünyaya benzese de aslında epey farklı. İlk ve en büyük fark gezegenin kendi güneşine yakınlığı. HD 63433 3D'nin güneşine Merkür'ün güneşe olan yakınlığından 8 kat daha yakın olduğu söyleniyor. Ayrıca bu yeni öte gezegen güneşinin etrafında bir turunu Dünya günü ile yalnızca 4.2 günde tamamlıyor. Yani bir yıl yalnızca 4.2 gün. Gün kavramı da bizim yaşadığımızdan epey farklı çünkü gezegenin bir yüzü her zaman güneşine dönük. Yani bir taraf her zaman karanlık ve soğukken diğer taraf aydınlık ve çok sıcak. İşte bu sıcak tarafın sıcaklığının 1257 dereceye ulaşabileceği düşünülüyor. Keşfi yapan ve öte gezegeni inceleyen ekip gezegenin aşırı sıcak, gündüz tarafının lavlarla kaplı olabileceğini düşünüyor. HD 63433 d'nin dünyamızdan bir diğer önemli farkı ise yaşı. Oldukça genç bir sistemdeki oldukça genç bir gezegen olan HD 63433 d'nin henüz yalnızca 400 milyon yaşında olduğu düşünülüyor. Dünyanın 4.2 milyar olan yaşını düşününce ne kadar genç olduğunu daha iyi anlayabilirsiniz. Şimdiye kadar keşfedilen dünya benzeri boyutlardaki gezegenler arasında en genci ve en yakını olan HD 63433 d'nin keşfi gezegenlerin oluşumunu ve evrimini anlamamıza yardım edecek.